Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane daha teybin incelemesini yapacağız. Ben size de göstereyim. Ses var. Teyp markası. Şöyle sesini kısalım. Teybimiz Bluetooth'lu arkadaşlar. Bluetooth'umuz var. Şöyle Bluetooth'umuz var. Kumandası var arkadaşlar. Ben tabi şey üzerinden açacağım. USB üzerinden açacağım. Şöyle ayarlamasını yapalım. Bu kadar arkadaşlar. Güzel bir teyp. 4x50 volt. Watt'a sahip arkadaşlar. Bluetooth'lu. Bluetooth'tan tabii yine müzik açamıyoruz arkadaşlar. Burada teyp cephaneliği. Burada Bluetooth'suz, AUX'lu bir tane teybimiz var. Bunun daha yeni tamirini yaptım. Orta tuş peki basmıyordu. Onun tamirini yaptık. Bu teyp pek Bluetooth'a bağlanmıyordu. Ona yeni Bluetooth modülü taktım arkadaşlar. Bu da bağlanıyor. Şu anlık çıkarttım, geri taktım. Bu teybi de götüreceğim tekrardan. Bu teybimiz güzel bir teyp arkadaşlar. Kullanabiliyoruz. Şu anda kendi telefonuma bağlı. Ama müzik açamam. AUX'umuz var. Ha şeyin üstünden de şeyimiz var arkadaşlar. Buradan şarjörümüz de var. Şöyle biraz ileri sararım. Saralım. Bu arada şunlar iki hoparlör. Altta bir bas var. Üstten de güzel duruyor lan teyp. Burada bir tane var. Burada da bir tane var arkadaşlar. Burada direksiyon setim var. Yani araba tesisatını full kurduk yani ya. Kaset çalalı teybim bile var. Birazdan buna Bluetooth montajı yapacağım arkadaşlar. Onun videosu da gelir belki. Arkadaşlar ekranımız yazı göstermiyor. Gösteriyor ama sadece sayı olarak gösteriyor. Mesela dakikasını gösteriyor sadece. Yani böyle yazısı çıkmıyor şu teyp ya da şu teypteki gibi. Öyle işte yok şu anda Ankara havaları oynuyor falan yazmıyor. Bunda sadece düz. Teybimiz güzel bir teyp. Alınır mı? Alınır. Tabii arkadaşlar teybin hava alacak yeri yok. Tam da değil. Yani o yüzden pek bazen Bluetooth'u falan bozulur. Kısa bir video yaptık. Son ses bir müzik yapmak isterdim. Yukarıda çocuklar falan uyuyor arkadaşlar. O yüzden bir videomuzun da sonuna gelelim. Şöyle kumandamız da var bu arada. Kumandadan da kapatalım. Bak kapatma tuşu. Gördüğünüz gibi kapandı. Açalım. Açıldı gördüğünüz gibi. Bir gün de sizlerle beraber bir teybin daha incelemesini yaptık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.